Herkese merhaba. Bugün size HIPEC ve PIPAC'tan bahsedeceğim. HIPEC genel olarak sıcak hale getirilmiş kemoterapinin karın içi zarlarına uygulanmasıdır. PIPAC ise kemoterapinin aerosol haline getirilerek yine karın zarlarına uygulanmasıdır. İki yöntem arasında hem endikasyon hem de yapılış şekilleri açısından farklar vardır. HIPEC'te karın genel olarak açılabilir ya da kapalı olarak yapılabilirken öncesinde mutlaka sitoredüksiyon dediğimiz karın içindeki tümörlerin ortadan tamamen kaldırılmasını hedefleyerek yapılır. PIPAC'ta ise böyle bir hedef yoktur. O yüzden aralarında hem yan etki hem de etkinlik açısından belirli farklar vardır. Burada önemli olan aslında doğru hastaya doğru tedavi planlayabilmektir. Sonuçta biz şunu biliyoruz. Peritona sıçramış kanserler ne yazık ki sistemik tedavilere tedavi edilmesi zordur. Bu yöntemle ise ilaçlarımızı direkt peritonun üzerine yani karın zarına verdiğimiz için daha etkili sonuçlar alabileceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki her ilaçta olduğu gibi olumlu, olumsuz sonuçlar ortaya çıkabilmektedir. Bu yüzden de doğru seçim çok önemlidir. Teşekkürler.